Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ee, bu dersimizde şöyle uzun bir ders olacak. Birkaç video yapabilirim belki. Yine buraları es alabilirsiniz. Ya da internetten de araştırabilirsiniz. Bu programlara, alternatif programlara da bakabilirsiniz. Ee, bakmanızı da tavsiye ederim. Yine her videoda dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bir yere saldırmadan önce artık Linux kullanmayı birazcık öğrendik. Yavaş yavaş saldırılara geçeceğiz inşallah. Ama saldırmadan önce neler yapmak lazım? İlk olarak izin almak lazım arkadaşlar. Çünkü yani bunun yasal boyutu da var. Gelip benim web siteme bir zarar verirseniz mahkeme olabilir. Ceza alabilirsiniz. Ya da beni izinsiz hacklerseniz, bu zaten benim anlatmama gerek olmayan bir konu. Zaten çok açık bir konu yani. Yetkisiz bir şey yaparsanız sorumluluğunu üstlenirsiniz. Benim size en başta, kursun en başında demiş olduğum şey, illegalde öğrenin demiş olduğum şey, bilin. Hani eksik kalmayın orada da. Bil ama hani çilingirsin diye bütün evlerin kapısını girip hırsızlık yapmana gerek yok. Sen işini yap abi. Sadece bu mantıklı olduğum için ben illegal tarafında bilin diyorum. Ama tabii ki normal şartlarda izin almamız gerekir arkadaşlar. İzin aldıktan sonra hedef hakkında bilgi toplarız. Bu bir sürü bilgi toplama aracımız var. Bunları da tek tek göreceğiz Allah'ın izniyle. Ee, bilgi topladıktan sonra biraz daha işte Nmap ya da Nessus taramaları ya da başka alternatif programlarla taramalar yapabiliriz. Hani burayı birazcık şey olarak düşünebilirsiniz. İşte ben nereden hackleyebilirim acaba? Kullandıkları uygulamaların hangilerinde, hangi versiyonunda açık vardır gibi bir tarama aslında. İnterneti haritalıyor. Bunun için ayrı bir video olacak zaten. Gayet güzel. Sonrasında hacklersek eğer erişim sağlama kısmına geçmiş oluyoruz. Ee, hacklemiş oluyoruz yani. Daha sonrasında yetkimiz düşükse eğer yetkimizi yükseltiriz. Hackledikten sonrasında. Sonra ne yapacaksak yaparız. İçeriden verimi çekeceğiz. İçeriye bir backdoor mu bırakacağız? Ne yapacağız? Yani ya da bir şey mi sileceğiz? Yok etmeye mi çalışıyoruz acaba içerideki bilgileri? Ne yapılacaksa yapılır. En sonunda da geri bildirim verilir. Bu tabi legal olaraktan e, yoldur. İllegal tarafında da ne olur? İzin olmaz. Raporlama olmaz genelde. Şu arası olur.
Ama tabii ki izin almak çok daha işe yarar arkadaşlar. Herhangi bir ceza almazsınız. Hatta ödül alırsınız birçok zaman. Ee, şimdi bir sonraki videoda şöyle programlarımıza başlayalım.